Rogu ne alıyor?
Bir daha alayım ben karmayı.
Thresh. Thresh, Thresh.
Aynı çar oynuyor.
Yok ya şöyle tire bir şey değiş başka bir şeyler al da o
<laughs> Ya abi.
Ya farklı bir şey al öyle kon konfor he onu falan al.
karmayı alıp aynen ha öyle al ki.
He.
<laughs> Karma alayım e atayım.
Safe, safe pick'i alıp kenara çekileyim olmuyor mu kanka?
<laughs> O, o yasak kanka. <laughs>
Nice abi.
Oğlum Na Nami nerede gözüktü ya?
İki level olacaksın abi hızlı. Öldür adamı.
Görmedim valla. Bir level'ları daha güçlü ha.
Ananın nami.
Ona göre dikkat et.
Kindred da benden hızlı bota gelebilir.
Kanka bunlar her level'da güçlü gibi ya.
Aa, adam gerçi adam da leash almıyor.
Kanka flashlayabilirim bu Draven'a geldiğinde.
Tamam golem alıyorum geleceğim.
Ward atmadılar.
Ward'da atmadılar sanki değil mi? Aynen. Geliyorum kaka bak bana pozisyonuma. Geliyorum. Oynayalım oynayalım.
Hiç gerek kalmadı flash'a. Cleanse bastı.
Ben buna vuruyorum.
Biz wave'deyiz
Saldım onu ya. Oynarız onu.
Aynen belki flash'ını alırım ben.
kanka.
Tamam aldım.
Kindred nerede bilen var mı?
Nami no flash aldım aldım.
Aldın mı flash'ını?
Top side'da adam yani.
Exhaust da yedik galiba.
En son River'da gördük topa gelebilir.
Kanka mid'e yürüyorum ben de.
Buradayım da kaçacak ya.
Bot dem base attı. Nami de mid'e geliyor muhtemelen.
Bence onu kesemez ya. Duralım az.
Nami'de flash yok gelirse mi de.
Burada pushlayalım mı?
Yani. Rogu da burada aslında ya.
Ha?
E'si yok Rogu.
Flash'ı var mı?
Oynayın ya. Yayın değil mi?
Var.
Dalın amına.
Ay.
Kindred'a dönseydin bir anda neyse.
Kindred.
Nami de geliyor kanka.
Oynayacağız mı?
Nami de kesin gelecek bak.
Vallahi Allah.
Nami şu, şu an şurada Nami.
Tamam tamam. Kaçın abi.
Berkay geliyorum direkt flashlayabilirim onu.
Bu adam beni s**meye başladı. Hayırlı olsun.
C C'leyeceğim bunu Rogu.
Kindred bot side olabilir. Ben base'den
T O abi.
No flash abi adam. Ah be.
Kendi, kendi
Ah
Rogu vur lan bir tane.
lane'imi bitirdim.
be ulan o.
Helal.
İyi oldu. Nami no flash.
Kanka fil... Fileye geliyor.
Beyler inceden Eko yürüyor
Hook lazım.
Biliyorum ki
olabilir ama yürü tamam yürümüyor.
Kanka mana yok.
ben geliyorum kill almaya.
Tamam tamam. Güzel. Uf, Draven flashladı bana sanki.
Nice.
Evet Hakan.
Geliyor mu Uğur? No flash o Kindred'ı. Geliyor geliyor. Diyorsun. Hadi. Oy. Hadi lan.
Bravo Rogu.
N T N T.
Oynadım ama ha kanka.
Ee,
İyiydi iyiydi.
Kindred'in canı bir bu arada Furkan.
Bir mi?
Ulti aynen bir.
Allah geçemedim ya.
Aa. Şurada falan base yani üç tane turret şeyi aldı.
Şaka gibi. Aynen bir de atıyor.
Ben Nami'nin flash'ı geldi.
Böyle bir
Draven'ınki yok hala bir dakika.
E P'm iki üç saniye kanka. Yani senin gerçi dive atarlarsa ölürsün.
Hadi lan. Oy Kaan ya.
Ay aferin lan sana.
Oy.
Brezilya Fatih ya. Aha. Furkan.
Çektin onu.
Flash, flash'ı var.
Eko yürüyor. Okey, Eko yürüyor. Beyler beyler Eko yürüyor.
Tamam, okey.
Ha ona da tamam.
Yavaş çıkalım, yavaştan çıkalım.
Ben de yürüyorum.
Nerede ward var lan? Ha.
Late almam lazım da teleportu patlattı adam.
Drake'e başlıyorum ben.
Midi
Sola yaparım,
Furkan,
bir tane daha
daha rahat
Furkan, Furkan, Furkan.
pushlayıp bakacağım.
Bakıyorum.
Eko yüzde yüz orada bak, ben size söyleyeyim.
Gördüm gördüm seni. Çok iyi. Helal oğlum Rogu.
Zayıf ya bunlar.
<laughs> Bak klasik Rogu göt kalkışı kanka.
İki tane <laughs> iki tane hook atınca girdiğim triplere a**ayım. Zayıf ya bunlar.
Kindred burada.
Ama
<laughs>
Kindred.
e, Eko
Sağ sol.
Kaşınıyor mu Kindred ya?
Uğur sen aynen kaşınıyor evet.
kanka kaşıyalım onu da. Eko benim.
Kaşıyoruz biz. Berkay yavaştan gel.
Siz kaşıyın onu ya, ultim geliyor.
Geliyorum abi.
Kanka.
üç saniye Eko şurada, bakın pinglerime dikkat edin.
Allah Draven'a verdik kill'i de.
Geliyor.
O oyunu döveriz.
Ben de buradayım Beko, ne diyorsun birader?
Oynayın oynayın.
Geliyorum abi. Burada da bir terbiyesiz var ama geliyoruz yavaş.
Nami no flash. Kanka mana yok bende.
Bitti galiba burası.
Ha, yalandan yürüdük işte.
Nami no flash.
Aha.
Aha aha.
Terbiyesizlik yapıyor. Terbiyesizlik yapıyor. Rogu.
Kanka hiç mana yok, sıfır.
Abi char
Bu manası yok ya.
Tırbaklıyor onu.
Gel boss'a yürüyelim kaka.
öl yani yine yedik kanka skill'i.
Bota geliyorum, bota geliyorum, bota geliyorum.
Kanka flash'ı var Draven'ın galiba.
Aynen biz de geldik.
Nami'nin yok flash'ı, intihar etti o.
Biz, ben Nami'yi alacağım, siz şeye bakın.
Lantern al kanka sonra. <coughs> Tamam.
Drake başlıyorlar.
Göt vereceğime minyon almadım kanka ben de.
Ne yapıyor lan bu?
Oynayalım Drake hadi.
Geliyorum. Geliyorum. Ultim beş saniye. Ne oluyor?
Allah.
Yürüyorum.
Failladım ben.
Ultim on beş saniye.
Of.
Galiba bitti galiba.
Sonra bitti.
Mide bakalım abi.
Oğlum ben seni sattım herhalde Furkan, inmedim aşağıya.
Yok ya ben Ray'de çıkamadım ya. Benim hatam.
Rogu.
Kanka yani.
Oradan oraya yok bu sorun.
Oğlum oradan oraya yok mu?
<laughs> Kanka.
Aa, aa, aa.
Görev kutsaldır. Geliyorum. Allah.
As. Bir.
Ölüyor mu ona?
Ölmem galiba da biri geliyor. Bir.
Sen öldün.
Ne oluyor? Lan ya. Ulan bir tane illoyu ne problem çıkarttı abi orada.
Oo sana o burst'ü
Rogu ward yok
Adam
kim attı ya?
mu?
ölmedi mi bir de kanka? Kanka ikimizi de kesebilir bak.
Dövüşek ya o taptakiyle.
Valla.
üç üç kişiyiz
Geliyoruz geliyoruz. Oyna yavaştan abi.
Tamam tamam, Berkay'la
kanka.
Yavaştan oyna
Rogu
Sal
kanka orayı.
gelirse ölmez.
beni, ben önden sal.
Bak Eko T P'leri var.
Ben de geliyorum.
Uyandırayım sizi. Benim de var ama.
Ben de geliyorum.
Beni Lantern'la oynat. Sessiz Lantern.
Abi attı ama bu adam E kaçırmıyor abi. Yani ne bu a**ayım ya.
Ben şunu bir tutacağım Rogu bak.
Önünden ben geldim.
Sakin ol. Tuttum. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ne yapıyor ya o?
Kanka
Bu arada adam olabilir.
Starstruck.
Starstruck ya bu adam. <laughs> Starstruck.
Mide bak.
Midde terbiyesiz. Oğlum ikinci tower
O yürüyeyim bir de ulti basayım ya bir anda. Basmıyorum.
Cleanse'i vardır onun.
Ama botta bir şey oluyor.
Bottan iki. Ha.
Öldü adam.
Minyona T P attım adama exhaust atacağım diye.
<laughs>
<laughs> İyi ki ya gözükmedi yani. Kaan'ım göstermedin değil mi?
Çok görmedim kanka, görmedim.
<laughs>
Hadi Rogu.
Hadi hadi aldık onu.
Hadi be N T.
Lan oğlum o ne ya?
Rogu helal oğlum.
N T N T.
Bota ineyim mi Uğur?
İn in in.
İniyorum ben bota.
Buna da bir şey varsa
Aha.
İn in siktir et.
yaparız.
T P
Terbiyesizlik yapıyor.
Ben
T P, Illaoi T P
geldi.
e, T P, e,
ultisi yok ama ultisi yok.
Bunu oynayalım mı? Oynayalım mı?
double T P, double T P, double T P,
Ultisi yok.
Aynen.
double T P.
Oo.
Wow. Tamam.
Ben de geliyorum. Ben ya geliyorum ama
Bana mı gelmek istiyor?
Zor gibi ha burası. Ben yok yok olmaz.
Lıhtan geliyorum.
Zor.
Beko geldim oğlum.
Adamın yine ultisi gelmiş. Çok C D R'ı var. Uy, ne zor lan bu oyun.
Ya bu ne iğrenç çar ya. Üf.
Bakalım şu Drake'e madem ya. İyi tempomuz var gibi onun için.
Aynen.
Derken üfleyerek
Ben
Yo oynayalım ya.
almışlar Drake.
Draven, Draven
Abi
Ben Ekko'ya gireceğim.
bak şuraya.
geliyorum.
Buradan geliyorum. Rogu bak bakayım ona.
Ben Draven'a bakacağım.
Bak baktım kanka.
Bak bakayım o şerefsize.
Kanka Kindred bende.
Botup bastım. Flash attı.
Kindred bende. Var mı Kindred'e?
Ekko bende. Allah. Draven no flash.
Ay.
Arkada Kindred var bu arada.
No flash Draven.
Ekko'nun ultisi yok. Ekko'nun ultisi yok. Kindred'e oynayabilirim.
Aşağı bakın aşağı.
Şimdi çimde biri daha var ya.
Attım ona stun'ı.
Ekko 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 Ekko.
Kanka çıkışına hook atacağım birine. Atlanını s**eyim.
Ekko aşağı flash attı bak kaçıyor.
Helal oğlum.
Mi, mi,
Anam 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 anam.
Kaçırmayın, shutdown'u var.
mi, verdim stun'ı ağzına.
Ah be.
Oğlum bırakın da bir kill alayım pezevenkler.
Ya bu.
Baron mu yapıyor lan adamlar?
Bu
Yok ya.
bir Draven orada gözüktü. Aa arkamızda. Berkay.
Eyvah.
Ee,
Helal.
Çok iyi bir hareketti.
yürüyorum aslında oraya.
Kanka adam döverdim yani. Side lane'e gidemiyoruz.
Ulti falan attı mı Ekko? Ne, ne yaptı?
Dümdüz kesti kanka.
Ulan ultisiz kesti ha. Wave'leri yok aslında ama.
Doğacağım on beş saniye.
Kanka hook geldi buna.
Çok iyi. Buraya bakmaya devam edin.
Devam.
Kindred'la Draven'a bak. Düştü.
O ne lan kanka?
Çok iyi hook oğlum ama
Aa, minyon blok.
mid'i tutuyorum abi ben.
Mid push yiyip bir...
Allah ben öleceğim galiba.
Ne oluyor burada?
Aa.
Ne oluyor burada?
T P attım.
Kanka yürü.
Rogu, Rogu.
Geliyor sana doğru.
Furkan T P attım, geliyorum.
Kaçıyorum biraz ama öleceğim.
O, oynayabilir miyiz?
Baron gitti mi?
Bilmiyorum.
Baron'u deneyecekler muhtemelen.
Baron olabilir. Anami?
Plant up, plant up.
Ulan oğlum.
Buna bak.
Abi koşuyorum oraya.
Abi yine mi ultim var ya ama? Eyvah. İlla deşecek beni. Oynayamıyorum pek.
Tinder'da stun attım.
Tamam.
Draven'ı öldürdü.
Draven'dayım.
Kanka Kindred'ı vur. Hadi lan. Vay ananı avradını
Hayır ya, ultim mi var?
Oğlum ya.
s**eyim be.
Abi Ekko yok mu? Ekko'nun ultisi yok ama kesebilir kanka.
Aa, yok. Bitti herhalde.
Şimdi gidecekler Nash'e kesin.
Evet evet.
Dilenelim mi orada? Yoksa Drake'i mi alsak?
Dilenebiliriz bence ya.
Hızlı alıyorlar şu an.
Drake'i alalım ya.
Bence Drake alın aynen. Ezecek ezerler yani.
Ben çalarım bunu.
Daha başlamamışlar.
Almıyorlar la.
Aa.
La, aha bana bak.
Almıyorlar, almıyorlar. Bak görüyoruz adamlar Drake yapıyor.
Geliyorlar, dikkat.
Aa.
Yavaş.
Oo.
Eyvah.
Yok kanka burası.
Ekono ulti ama.
Kanka adamları Neşte sandım ya.
Amino flash. Ekko'da ulti yok galiba Kaan.
Aynen.
Ne oluyor lan?
Abi bu adam
Kanka adam bar atıyor. <laughs> Furkan.
Kolay gelsin arkadaşlar.
E M'de atmıyor adam ama.
Selamünaleyküm.
Save.
Oh.
Ağır profesyonel.
Geliyorum oraya. Bende de damage var hala ama Illaoi özellikle zor bayağı. Çok tank.
M R alsam mı ya biraz? Malmortius falan bir şey. Zaman, bu sefer de Illaoi vuracak.
<laughs>
Ah be.
Yürüye yürüye kaçtı adama. Şurada duruyor hala. Eşeklik yapıyor.
Bunlar Nash mi yapıyor acaba?
Arkadaşları geliyor.
Gerçi buradalar.
Şu adamın flash'ı yok.
on beş saniye ul-, ulti.
Nash alıyor olabilirler de artık salalım, ne yapalım.
Aynen.
Şu İllo'yu keselim ya.
Demeyiz zaten.
Ha, gelin şu ileri iki tam Kaan kesti onu.
Şu adama bir montaj çektirelim.
Adamlar yapmıyor herhalde Baron'a.
Biz gidelim. İllo yokken savaşırız belki.
Biz, biz gidelim abi.
Hadi deneyelim. Last chance.
Ben bir anda T F'e flash falan atayım. Rogu hook atsın.
Ekko'nun tipe bakmayın yalnız ha.
Bak Draven çok önde ha. Bunu öldürelim.
Aha aha aha.
Hadi hadi go Nash.
Abi bu ne a**ına koyayım? Götüne güller açtı abi.
Aa Neşe gidelim kanka onu kesip.
Hadi Nash Nash Nash.
Let's go, let's go.
Bak Rogu benim kartımla bak, tamam mı?
Kindred geliyor. Onu al çekin.
Bak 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 bana.
Ekonomi midde hala alabilirsiniz bence.
Oo kanka çok
Yok ondan olmaz.
Olmaz olmaz.
flash olsaydı bende iyiydi de.
Burst'leseniz ne olur? Hemen
Çabuk çabuk bitir.
Bitir bitir şunu bitir. Bitir yardım yedik. Boss geldi kaç. Eko Eko.
İtem bastım kafanıza.
Bakıyorum Ekko'ya derken.
yok.
Vuruyor ona da. Ha?
Aa, abi nasıl ölmezsin ya?
Ekko flash var mı?
Hadi be.
Hadi lan.
Abi Illaoi var ya senin ben
Slow yedi ki.
Geliyorum ona da yok.
<laughs>
Yakalayamayacağız.
İmkansız bu ya. Abi şu Illaoi'den fena baydın.
Yanında base mi attık?
Oğlum bende Gale Force var aslında biliyor musun? Adam bunda ulti yok. Hızlı oynayamıyorum.
Onanı s**eyim, herifin aldığı shield'a bak.
Shield'ın geçmesini bekleyeceğim.
Kanka ben mid mid'den bir kule alıyorum.
beş saniyeye doğup T P atacağım lan.
Ya da gelsem mi lan
Beyler.
Onun ultisi falan geldi galiba.
oraya?
Onun bir daha ultisi geldi.
Hadi be, on canı kaldı. Ah! Ah! Delirme.
Helal lan Kaan.
Helal.
Ama bu kadar kanka. Bu kadar yani.
Oğlum bota T P geldi, dileniyoruz ha.
Hadi yürü yürü.
Ace yok, kesebilirsiniz belki adamı. Kanka İlo'ya bir stun ataydın.
Aman aman bu bizden damage etmiyor buna.
Yarım yedim.
Geliyorum.
La orada bu kim ya?
Ben, ben bir vuruyorum ya.
Hadi be.
Kanka.
Ben bir ben var ya ben amına birin altını vurmuyorum ya.
Yok Mekko kili. Yok.
Oğlum bu ne lan?
Adamın yine ultisi geldi kanka son anda.
Hadi oğlum.
Yok ya benim char felaket çöp kerileme konusunda.
<coughs> G G.
Bitti.
Tryhard piçler ya.
<laughs> Bunlar basit ya.
Ah, ben bugün leş atıyorum ya.
<laughs> Kanka bu öyleydi ama.
Bunlar basit ya.